Acı gerçek, delil yoksa tecavüz de yok. İpeker'e tecavüz ettiği iddiasıyla hakkında yakalama kararı çıkarılan Musa Orhan, yedi gün tutuklu kaldıktan sonra tekrar tahliye edildi. Musa Orhan tutuksuz olarak yargılanacak. Hatırlanacağı gibi Siirt'te mağdur İpeker, yedi Temmuz'da Siirt Cumhuriyet Başsavcılığına müracaat ederek daha önce sosyal medyada tanışıp arkadaşlık yaptığı şüpheli Musa Orhan'ın kendisine cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla şikayetçi olmuş, bunun üzerine soruşturma başlatılmıştı. Soruşturma sürerken Orhan'ın adli kontrol şartıyla salınması İpeker'in intiharını tetikleyen olaylar zincirinden sadece biriydi. İpeker on altı Temmuz'da intihar etti. Bir aydan fazla hastanede yaşama savaşı verdi ve hayatını kaybetti. Medya ve sosyal medyada Musa Orhan'ın tutuklanması için kampanyalar düzenlendi. Hakkında yakalama kararı çıkarılan Orhan teslim oldu. Şimdi Orhan yeniden serbest. Haliyle insan öfkeleniyor. Genç kadın öldü ama devlet uzman çavuşuna sahip çıkıyor gibi bir görüntü oluşuyor. Acaba tam olarak öyle mi? İnsanların içinin yanması da adalet istemeleri de doğal. Ortada bir genç kızın hayatına mal olan insani bir dram var. Ancak adalet duygumuzun tatminiyle yargının dağıttığı adalet arasında pürüzsüz bir paralellik olsaydı, ortalık vigilante dizi ve filmlerinden geçilmiyor olmazdı. Musa Orhan'ın mesleğini genç bir kızın hayalleriyle oynamak için kullandığına, hakiki niyetini çarpıttığına ve genç kıza bazı vaatlerde bulunmasına rağmen günün sonunda sorumluluk almayan bir hırt olduğunu kanıtladığına hiç şüphe yok. Ancak T C K'da insanın yaşama isteğini yok etmek, hayallerle oynamak ya da hırtlık yapmak diye bir suç tanımı yok. Hatta evlenme vaadiyle kandırmak diye bir suç da yok. Eski T C K'da vardı. Kaçırılma, iradesi dışında zorla tutulma ve iradeyi fesada uğratacak cebir, tehdit ve zorlamaya dair bulgular olmadığı, bunlar delillendirilmediği sürece eğer mağdur reşitse söz konusu fiil cinsel saldırı, tecavüz sayılmaz.